Pardon. Sizce nasıl oldu acaba bu elbise?
Allah'ım bu nasıl bir güzellik? Ya Rabbim bu nasıl bir fizik? Harika. Yani bu elbise sizin için dikilmiş yemin ediyorum bak. Almam derseniz ben bunu size bedava veriyorum. Kimse de kusura bakmayacak. Harika, sizin meslek neydi ya? Mankenlik mi?
Ah, yok canım. <laughs> Fizik öğretmeniyim ben.
Yani bu fizikle başka ne öğretmeni olacaksınız değil mi? Harika, çok yakışmış. Ee, yalnız şunu merak ediyorum. Keşke sizin gibi bir fizik öğretmenim olsaydı. Kesin Einstein'dım, Einstein.
Ay utandırıyorsunuz beni. <laughs> Yalnız bu elbise sanki böyle biraz sıradan gibi geldi. Sanki bu elbiseden böyle her yerde bulurum gibi ya.
Hocam lütfen. Hocam lütfen bakın Versace bu elbiseyi bana özel dikti. Bakın nasıl salınıyorsunuz. Efendim Versace geçen İstanbul'a geldiğinde bana dedi ki Bilal dedi, ben bu elbiseyi dünyada sadece bir yerde satmak istiyorum dedi.
Nerede?
Merter'de.
Merter.
Merter'de. Merter deyip geçmeyin hanımefendi. Burası Türkiye'nin Paris'i. Bakın metrobüse de yakın, çok yükselen bir değer. Buralar yanacak.
Çok ilginç. İyi peki hadi alayım o zaman ben bu elbiseyi. Madem bir tek bende olacak.
Yalnız sizde çok doğru bir seçim.
Oldu öyleyse parasını da ödeyeyim.
Harika bir seçim.
Harika pekala. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Para veren eller altın bulsun.
Rica ederim. Ah elbisenin aynısı bende olması sadece çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi. Sahtekar, terbiyesiz, sahtekar herif.
Ya sen o fizikle elbise buldun Doğan. Necefli maşrapa. Hoş geldiniz hanımefendi. Yemin ediyorum güneş gibi doğdunuz dükkanıma. O elindekini beğendiysen alışına bırakırım sana.
Yok ya, ben bakıyorum öyle işte. Alo. Ya istemiyorum ya, anlatamıyor muyum? İstemiyorum, istemiyorum. Ha ne yapacaksın? Ne yapacağım onu söyle. Ne, ha? Canımı mı alacaksın? Ya bırak istemiyorum, bitti diyorum sana. Anlasana beni artık. Bitti.
Hanımefendi istemeden kulak misafir oldum. Çok özür dilerim. Bir sıkıntım var.
Hayır yok. Kendi bedellerimizi ödüyoruz, seçimlerimizin bedellerini. Önce kalbime musallat oldu, şimdi musalla taşına konuk oldu.
Çok güzel laf be. Yemin ediyorum şiir yazdınız iki dakikada. Bakın sıkıntı varsa biz de merter çocuğuyuz ha. Koyarız şeklimizi icabında.
Yani bu şekilde pek olmaz ama. Yine de teşekkür ederim. Sağ olun, ben hallederim.
Bak ya ağlıyor ya. Şu güzelim kadını bile ağlattınız ya. Yemin ediyorum o adam kimse kuş kadar aklı yokmuş.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok iyisiniz.
Ay gene arıyor ya. Gene arıyor. Alo. Ya dayanamıyorum artık. Bitti diyorum. Anlasana beni. Anla bitti. Bir... Ah, ah.
Alo! Kimsin lan sen? He? Ben mi kimim? Ben bu kızın sevgilisiyim aslan!
Ne yapıyorsun sen be?
Şş, ben de tamam, sıkıntı yok ya. Alo! Ne diyorsun lan sen? Oğlum bak bundan sonra bu kızı aramayacaksın, tamam mı? Bir sıkıntın varsa benimle çözeceksin! Çakal! Neredesin lan sen? Neredesin, neredesin? Tamam lan ben veriyorum adresimi, gel. Merter'e gir, sosyete bilen nerede de direkt gösterirler. Oğlum, bu kızın kütüğü bundan sonra burada. Çakal!
Ne yaptın sen ya?
Sorun yok hanımefendi, kim olsa aynı şeyi yapardı sonuçta ya.
Biz bittik, biz bittik. Bizi yaşatmayacak.
Kim o ya? Kimi yaşatmıyor ya?
Kafacı Mahmut'un yeğeni İsmail o.
Kafacı kim?
Ay.
Karşım selam.
Karşım. Ne haber karşım?
İyi karşım. Senden ne haber karşım?
Eyvallah karşım.
Bittik biz.
Bir dakika şimdi bu Mustafa giriyor, tiki olduğunuzu belli edecek değil mi? Böyle hafif.
Ne oldu?
E yani.
Sen bayağı buraların çocuğu gibi yani bünyede durmamış. Daha tiki gel.
Oğlum.
Daha tiki.
<clears throat> Daha kaçım gel yani.
Karşım da.
Evet gel daha selamlaşın yani böyle biz anlayalım ki bunlardan bir şey çıkmaz.
Kim o ya?
Kafacı Mahmut'un yeğeni İsmail o.
Ya kafacı Mahmut kim ya?
Vay karşım ne haber ya?
Karşım ne haber?
İyi senden ne haber? Uuu.
Benim karşım.
Biz bittik ya. İkimiz de yaşatmayacak. Öldük biz.
Hayırdır karşım, mevzu ne?
Karşım bu kadar da değil karşım. Yine bir şeklimiz var karşım. Ya bir şey yok ya. Adamın biri arıyordu, kızı lölü yapıyordu. Ben de aldım telefonu, koydum şekli direkt. Tak! Aa! Aramayacaksın lan dedim. Kafacı Mahmut'un yeğeni miymiş, bir şeymiş.
Kafacı Mahmut mu?
Ha.
Kafacı Mahmut'un yeğeni İsmail olmasın lan.
İsmail mi, İsmail mi?
Lan sus! Millet duyacak lan!
Ne oluyor ya?
Lan ne demek ne oluyor? Oğlum ölmek istiyorsan git kurşuna kafa at. Ne bileyim karşım git köprüden at kendini. Manyak mısın lan? Neyin peşindesin sen?
Ya ben de anlatmaya çalıştım, anlatamadım bir türlü. Aldı telefon elinden, sevgilim miymiş neymiş. Beni de yaktı, kendini de yaktı. Öldürecek, yaşatmaz ikimizi de.
<laughs> Ya amma abarttınız ya.
Abarttınız değil mi ya?
Oğlum bak, demek bu kız o kız. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Bizim gömlekçi Feridun var ya.
Hı?
Bu adam bunu yan baktı diye kıza dokuz gün dövdü.
Allah Allah.
Yok yok bir gün dinlendi, yalan olmasın sekiz gün dövdü ya.
Mustafa sekiz gün ne ya karşım? Oğlum ben dakikasında ererim. Ne yapacağız? Mustişim ne olacak? Ne yap? Ne yapıyoruz birlikte?
Ya yalnız Feridun dövdükten sonra barışmak için beni Bodrum'a götürmüştü.
Ya konuşma be! Sus sus! Uğursuz! Çık git git yanımdan! Defol çık Allah'ın kitabını seversen çık! İsmail abim gibi adamları üzüyorsunuz. Çık!
İstesen de durmam zaten gerizekalı.
Konuşma, konuşma, bunu kapat!
Hürmetler.
Mustafa, karşım ne yapacağız şimdi karşım?
Ne, ne yapacağız değil kardeşim. Sen ne yapacaksın? Beni konuşturma, beni benlik benlik bir şey yok.
Musti karşım olur mu? Biz karşım değil miyiz ya? Allah'ın kitabını seversen bak birlikte çıktık bu yola, şimdi beni satma karşım.
Karşım bak bu iş beni karşım gerçekten aşar ya. Ha bak dur aklıma bir şey geldi. Fikri var ya Taytçı, Fikri abimiz var ya.
Taççı Fikri.
Taytçı Fikri, onun şeyi vardı. Onunla bir ilişkisi vardı. Belki arayolu bulur ya.
Ne ilişkisi var oğlum?
Aa!
Dur dur, ben onun taytına kurban olurum. Çabuk çağır gelsin o.
Fikri abi! Hop! Fikri abi!
Hayırdır ya? Hayırdır çocuklar, ne oldu?
Fikri abi, durumlar patlak. Dayak is coming abi. Yandık abicim, yandık. Bizim bu mal var ya.
Şş, karşım ayıp oluyor ama.
Lan sus! Bu Kafacı Mahmud'un yeğeni İsmail'e telefonda atar yapıyor.
Ee?
E doğal olarak da İsmail öfkeleniyor.
Ee?
E buranın adresini verince...
Mal oğlum mal.
Tamam tamam ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Onu söyleyin, ne yapıyoruz ya?
Tamam lan, panik yapma.
Panik yapmayın lan!
Dur. Bir orta yol bulacağız, orta yol. Dur bakalım.
Panik yapma, panik yapma.
Dur. Telefon açacağız. Belki öldürmez, komaya sokar. Ha.
Süper ya. Ya ne diyorsun abi, böyle orta yol mu olur ya?
Orta.
Ya bu kim şimdi ya? Alo. İsmail abi. Benim abicim benim. Bilal evet. A, a, nerede? Abi şimdi Merter'e girdikten sonra orada bir ilkokul var ya abicim. Ha, oradan sağ sapın abicim, ben size aldırayım abicim. Ya da abicim, siz hiç yorulmayın abicim. Ben size konum atayım abicim. Tamam abi. Abim. Ulan resmen Azrail'e konum atıyorum.
Ver ver.
Konuş, konuş.
Alo. İsmail abi. Selamun aleyküm abi. Fikri ben. Taytçı Fikri abi. Kadın tayt abi, erkek tayt mı giyer?
Yumuşattı, yumuşattı.
Giyerim tabii abi. Giyerim abi hemen. Hemen Mustafa koş dükkandan tayt getir bana bir tane.
Koş. Tank verin lan, tank verin!
Efendim? Ee, e, leopar desenli.
Musti leoparlı oldu.
İsmail abi, bizim burada bir kardeşimiz var. Seni tanımadan, seni tanımadan abicim sana bir şeyler... Efendim? Kütük mü? Ne kütüğü abi? Yok demez abi öyle şeyler ya. Deme.
Demiş abi. Kütüğü ne yapacaksın? Abi o dallarıyla olur mu ya? <laughs> Yani arta kalanı bana mı?
Allah.
Abi nasıl uygun görürsen artık abi. Ne diyeyim? Tamam abi görüşürüz abi. Al lan şunu.
Ne dedi abi?
Sus lan! Tayçı adamım lan. Tayçı adamım ben. Soktuğunuz hale bak lan. Mustafa bulamadım mı lan?
Allah'ım ben ne iş açtım başıma ya Rabbim. Allah'ım.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Bilal Bey'e bakmıştık.
Benim buyurun.
Yazık pek de gençmiş. Evet Bilal Bey oğlum. Canlılar doğar, büyür ve bir gün ölürler. Bazı ölümler geç, bazıları maalesef ki erken oluyor.
Hocam ne diyorsun, ne diyorsun?
Hamza A bölgesinden sonra sorun çıkmasın ya.
Derhal hocam.
Yalnız Cenab-ı Hak sevdiği kullarını erken yanına alırmış.
Hocam ne oluyor ya?
Hocam en yetmiş sekiz boy bir seksen yedi.
Hamza yanlışım var.
Hocam en yetmiş sekiz metre bükülmüş boy bir kırk beş.
Doğru.
Hocam ben boyumun ölçüsünü aldım. Hiç mi ümit yok, hiç mi? Bir şeyler olsa.
Maalesef, maalesef Bilal kardeşim. Neyse biz de fazla uzatmayalım. Memur arkadaşlar da bekliyor, onlar da gelsinler. Başın sağ olsun kardeşim.
Sağ olun hocam.
Başın sağ olsun.
Sağ ol kardeş.
Hadi bakalım Hamza.
<laughs> Ben ne iş açtım başıma?
Hocam hayırlı vazifeler. Kolay gelsin, merhabalar. Merhaba kardeşim. Allah taksiratınızı affetsin güzel kardeşim.
Sağ olun, sağ olun. Beni kurtarmaya mı geldiniz?
Yok kardeşim, işimizi yapacağız biz de bunu. Şunu bir zahmet çekiver şöyle.
Nereye?
Şöyle bağla olay mahalline. Şöyle bağla güzel kardeşim. Ha. Hah yaşa.
Sağ ol.
Şimdi çözümleyelim bakalım olayı. Katil buradan geldi. İsmail burada seni böyle yakaladı. Biraz böyle patakladı, dövdü, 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 dövdü. Maktul tam kaçmaya çalışırken şuradan şöyle.
Benim ayak sağa çek.
Biraz daha heyecanlı. Polisiye bir şey oluyor burada. Hiçbir heyecanı yok. Cinayet mahalline geliyorsun.
Ha!
Polisiyelerde seyrediyoruz ya.
Tamam.
Topla pılını pırtını.
Gerçekten bir daha mı?
He.
Vay anasını.
Ama çabuk ol.
Ha kardeşim, olay çok karışacak şimdi.
<laughs> Hadi. Kapıda karşılaşmışsın hocayla. Son... O, a.
Allah'ım ben ne halt ettim ya Rabbim.
Hocam, o hoca yok.
<laughs> Hadi hadi.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Allah taksiratınızı affetsin.
Sağ olun.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Sağ olun.
Allah! Allah! Çok fena, çok olaylar karışıyor.
Beni, beni kurtarmaya mı geldin?
Hemen şunu bağla. Ne alakası var? Olayı çözümleyeceğim. Ortalık çok karışık.
Böyle takıyorum.
Hay! Çek, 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 çabuk, çabuk, çabuk. Al, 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 topla, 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 topla. Şimdi olayı çözümle, buraya gel. Neredesin sen, çabuk?
Neredeyim? Buradayım.
Oo! Şimdi adam buradan geliyor. Katil İsmail. Böyle tepesi kel. Ben şey bile patakladı, dövdü, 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 dövdü. Sen böyle bir fena oldun. Bir bırak kendini.
Kaçmaya çalışıyorsun seke seke.
Ama benim ayak sağa çeker ben.
Ha, çok güzel. Bana böyle yardımcı ol. Bana böyle yardımcı ol. Sağa doğru çektiğine göğüşe gittiğin muhtemelen ilk kurşun darbesine tak. Ölüyorsun şöyle, şöyle. Şöyle böyle bakayım ortaya. Öyle tam, tam nasıl öleceksin ama öyle.
Yani çok da alışık olduğum bir konu değil.
Ama tam bana fotoğrafı ver ne olur.
Öyle.
Öyle mi ölürsün?
Herhalde böyle ölürüm ya.
Bak emin misin?
Şu.
Bu mu? Tamam. Çok güzel. Bozma. Çek elini. Kafayı dikkat et.
Gömmeden önce istenmeyen tüylerden mi kurtuluyorum?
O anlayışta böyle saçı dökülüyor. Gel bakalım böyle.
Şu, pardon, o bacak arasına son damlattıkların ne?
İşte korkudan. Gel kardeşim şimdi. Bozmayalım. Bak aynen bu şekilde ölüyorsun tamam mı güzel kardeşim? Beni uğraştırma çünkü bir dakika <laughs> bu ne ya?
Saçım o da.
Tam bu şekilde ölürsen şahane olur çünkü bir daha çizmekle köpürtmekle falan uğraşmayalım. Beni kan tutuyor biliyor musun?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Dur bakayım şimdi kırk beş dakika sürse bu muhabbet, ölüm saati on beş yirmi beş. Güzel.
on beş yirmi beş mi? Allah aşkına yardım edin bana.
Anca, anca, anca ne yapacak? Ben şimdi gideyim, mesai bitmeden raporu acilen savcıya yetiştireyim. Hadi. Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Başın sağ olsun.
Cenazeye de beklerim.
İnşallah kısmet. Vaz- vazifemiz tabii ki.
Allah ben ne halt ettim böyle ölünür mü?
Efendim, burası Merter'in en işlek caddesi. Tramvay durağının hemen yanı başı, metrobüse beş dakika, elimizdeki en temiz dükkan da bu efendim.
Güzel. Ben beğendim. Burayı kiralıyorum. Tamam. Benim için okey. Ee, siz neden bırakıyorsunuz burayı? Yani bir yere mi gidiyorsunuz?
<laughs> Efendim. <laughs> Bilal Bey toprağına geri dönüyor diyelim.
Organik tarım mı? Ya ben çok özeniyorum o işe.
Ölüyorum ben, ölüyorum. Ne organik tarımı ya? Allah aşkına tweet atın, mesaj atın, bir şey atın, yardım edin. Ölüyorum.
Sinem Hanımcığım biz gidelim kira kontratını yapalım lütfen.
Tamam, yapalım.
Bilal Beyciğim, toprağınız bol olsun.
Abi.
Sizi tebrik ediyorum. Çok güzel karar. Eminim siz toprakta huzuru bulacaksınız.
Gidin. Gidin Allah aşkına gidin.
Kontrat.
Allah ben ne halt ettim?
Geniş geniş ya.
Tek canla bölüm sonu canavarının karşısına çıkıyorum. Tek can, tek.
İyi çocuktu be.
İyi, iyi, iyi çocuktu, iyi çocuktu.
Sağ karşı.
Cenaze nereden kalkıyormuş?
Vallahi herhalde merkez camiinden kalkar. Bize en yakın orası. Değil mi Fikri abi?
Doğru, doğru.
Doğru, doğru.
Çok iyi çocuktu be.
Çok iyi çocuktu, çok iyi çocuktu.
Hayat da rahatmış be.
Rahat, rahat. Vallahi helvam da çok güzel olmuş. Yapanın ellerine sağlık. İyi insandım be. Ben yerime geçeyim.
Tayt yakışmış.
Sağ ol abi, tavsiyene uydum.
Bilal hanginiz?
Benim abi.
Belli işimiz kısa. Şefik.
Abi, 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 ana.
Bir kütük mevzu vardı. Bana bağlı diyordun kütük.
Abi böyle küçük şeyleri büyütmeyelim. Allah aşkına ya abartmayalım. Bir şey yok nedir yani?
Ya aşkım, ya sen bana ne kadar deliler gibi aşık olduğunu biliyorum. O yüzden ben seni affettim. Sen de bunu bir kereliğine affet benim için.
Ulan.
Gittim. Hadi bay bay çocuklar.
Bak. Lan yengenin hatırını affediyorum ama bir daha...
Abi tövbe öyle şey. Bir daha ne? Bir de kim bir daha? Bir daha olur mu ya abim? Ver o elini öpeyim. Yengeciğim öpeyim. Bundan sonra en büyük hayranım abim. Ne zaman istersen buyur gel abim. Abim.
Yürü çitlenmek gidiyoruz, affettim.
Abi lütfen yine gelin abim. Abim yine gelin abim.
Hürmetler abi.
Abim.
Hürmetler.
Hürmetler. Hürmetler abim. Hürmetler abim.
Abi.
Oh.
Ay.
Baksana ya.
O ne lan?
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Geç lan şuraya. Ne oldu? Hani kafacıydı hani bilmem kimin yeni... Oğlum. Oğlum bak biz Merter çocuğuyuz. Azıcık şeklinizi koy delikanlı olun lan.
Oğlum.
Ne bu lan?
Ah! Ay! Ay! Ana!
Arkamda mı?
Evet. Ah! Karşıyım. Ah!
Karşı kendisi. Çok iyi bakın. Beklemez artık buraya geçeyim.
Vay be Bilal.
Böyle mi ölecektin?